Bir zamanlar yemyeşil bir vadinin ortasında renklerin dans ettiği büyülü bir çayır vardı. Bu çayır parlak çiçekler, neşeli böcekler ve şarkı söyleyen kuşlarla doluydu. Ama bir sabah her şey değişti. Güneş doğmuş, kuşlar ötmeye başlamıştı ancak çayırın çiçekleri solgun görünüyordu. Papatyanın sarısı eskisi kadar parlak değildi. Menekşenin moru ise neredeyse griye dönmüştü. Çayırın üzerinde dolaşan bir sessizlik vardı. Ta ki minik bir arı olan Balböceği her zamanki gibi nektar toplamak için uyanana kadar. Balböceği ilk olarak Menekşe'ye yaklaştı. "Günaydın Menekşe, bugün biraz solgun görünüyorsun, iyi misin?" diye sordu. Menekşe iç çekti. "Ah Balböceği, iyi değilim. Renklerim kayboluyor. Papatya'ya da bir bak, o da benim gibi. <laughs> Neler oluyor bilmiyorum." Bu sırada Renk Perisi adındaki güzel bir kelebek yanlarına geldi. "Ben de fark ettim," dedi telaşla. "Çiçekler, böcekler, herkes sanki eski neşesini kaybetmiş. Bir şeyler yanlış gidiyor." Balböceği ve Renk Perisi bir çözüm bulmaya karar verdi. Hemen Cikcik adında meraklı bir kuşa haber verdiler. Cikcik, çayırın üzerindeki yüksek ağaçlardan birine tırmandı ve etrafı dikkatlice gözlemledi. Sonunda geri döndüğünde yüzü endişeliydi. "Çayırın ucundaki eski mağarada bir karaltı gördüm," dedi. "Oradan bir karanlık yayılıyor gibiydi. Belki de bu sorun oradan geliyor olabilir." Balböceği cesurca, "O zaman gidip bakalım," dedi. Küçük bir ekip oluşturuldu. Balböceği, Renk Perisi ve Cikcik. Üçü birlikte karanlık mağaraya doğru yola çıktı. Yol boyunca çayırın ne kadar sessizleştiğini fark ettiler. Eskiden şarkılar söyleyen kuşlar artık fısıldıyor, çiçekler rüzgarda bile zar zor sallanıyordu. Mağaraya vardıklarında içeriden hafif bir uğultu duyuldu. Balböceği öne atılarak fener gibi parlayan bir ışıkla yolu aydınlattı. Mağaranın içinde küçük ama huysuz bir yaratık olan Gri Gölgeler Canavarı duruyordu. "Kim bunlar?" diye homurdandı canavar. "Buraya gelen herkesin renklerini toplarım." Renk perisi öne çıktı. "Neden çayırın renklerini alıyorsun, onları geri vermelisin," diye bağırdı. Canavar iç çekti. "Ben yalnızım," dedi. "Çayırdaki tüm renkleri toplarsam belki bir gün benimle arkadaş olurlar." Balböceği şaşkınlıkla başını iki yana salladı. "Ama herkesin rengi kaybolursa çayırın güzelliği de kaybolur. Renkler ancak paylaşılırsa güzeldir," dedi. Renk perisi canavara bir teklif sundu. "Bak, bugün bir festival düzenleyeceğiz. Eğer tüm renkleri geri verirsen seni de davet ederiz. Orada herkesle arkadaş olabilirsin." Canavar bir süre düşündü ve sonunda gülümsedi.
"Peki, bir şans vereceğim," dedi ve elindeki tüm renkleri serbest bıraktı. Bir anda çayır tekrar canlandı. Çiçekler parlak renklerine kavuştu. Kuşlar şarkı söylemeye başladı. Böcekler yeniden neşeyle uçuştu. O gün büyük bir festival düzenlendi. Çayırın her köşesi süslendi. Papatyalar ışıl ışıl fenerler astı. Menekşeler mor balonlar yaptı. Gri Gölgeler Canavarı bile çayırın ortasında dans etti ve sonunda herkesin bir parçası oldu. Artık çayırda bir daha kimse yalnız kalmadı. Çünkü herkes farklılıkların ve paylaşmanın çayırın gerçek büyüsü olduğunu anlamıştı.